Efendim merhabalar. Hoş geldiniz. Bu videoda biraz sizlerle sohbet edeceğiz. Sohbet etmek istedim. Uzunca süredir yoktuk. Sonuçta pandemi geldi. Üzerine yaz geldi. İşte televizyon çekimleri falan fıstık derken en son Bolu videosuyla tekrar bir sene aradan sonra yayınlara başladık YouTube'da. Ondan önce en son Nallıhan'ı çekmiştik ama o zaman da pandemi vardı. Biz Buket'le Nallıhan'a hani günübirlik gidip gelmiştik. Esas çektiğimiz uzun soluklu seyahatimiz pandemiden hemen önce Bosna Hersek'e, Bosna, Saraybosna ve Mostar videosuydu. O günden bugüne çok uzun zaman geçti. Biraz sizlerle sohbet etmek istiyorum. Instagram'dan sormuştum hatta bir sohbet videosu çekeceğim, neleri konuşalım diye. Oradan da birkaç bir şey geldi. Poyraz demiş ki hayat nasıl geçiyor abi? Cidden soruyorum demiş. Böyle cidden de parantez <laughs> içinde yazmış. <clears throat> Sevgili Poyraz, hayat nasıl geçebilir? Sence nasıl geçebilir? Pandemiden dolayı zaten hani insanlar birçok alışkanlıklarını, sosyalliklerini, yaşadığı hayatı uzaklaştı o hayattan. Hani birçok sevdiğinden de uzaklaşmak zorunda kaldı ve hatta bazılarımız sevdiği insanları, yakınlarını kaybetti ne yazık ki bu pandemi yüzünden. Pandemiden sonra hayata bakışımız değişti. Öyle ki bazen belgesel kanallarını veya herhangi bir programı izlediğim zaman şeyi görüyorum. Hani böyle insanlar dip dibe yan yana işte eski videolarda sarılıp öpüşüyorlar, kutluyorlar falan. Aman tanrım diyorum ya. <laughs> İzlerken Covid kaptım. Ne kadar hani gerçeklerimiz değişmiş. Ne kadar bakışımız değişmiş. Şaşırtıcı. O yüzden böyle bir dönemde de hayat nasıl geçebilir sence? Ben geçen yaz işte yazın başında ne zaman Mart, Nisan gibi falan bir hastalıkla boğuşmaya başladım. Onu belki bilenleriniz bilir. Daha önce paylaşmıştım Instagram'da. İşte bu romatoid artrit denen bir şey var. İltihaplı romatizma. Hani genetik olarak geliyormuş. Belli bir zaman sonra ortaya çıkıyormuş. Sağ olsun bende ortaya çıktı. Bayağı bir sorunları oldu. Sonra güzel bir doktorla tedaviyle bu işi çözdük. Lanet bir şey. Böyle eliniz kolunuz ağrıyor. Hiçbir tarafını kullanamıyorsun. İşte garip garip ilaçlar alıyorsun ama ne yapalım? Sonuçta hayatta kalmaya çalışıyoruz ve İnsanoğlu bugün bu tip hastalıkları en azından hayatını olumsuz yönde etkilemeyecek şekilde çözebilecek ilaçları bulmuş. Onları kullanıyorum. Öyle hayat böyle geçiyor işte ya. Yani yavaş yavaş YouTube'a geri dönüyoruz. İşte kahve işleri devam ediyor. Ondan sonracığıma işte televizyon oldu yazın biliyorsunuz. Böyle hastalıklar, sağlıklar, işte Aras'la, Buket'le güzel bir hayat yaşıyoruz. Ya hayat bu. Yani güzel bir laf vardı işte hayat siz plan yaparken başınıza gelen şeylerdir diye. <clears throat> Özür diliyorum. Onun gibi yani biz planlar yapıyoruz ama hayatın bize yarın ne getireceğini bilmiyoruz. Ben de o şekilde böyle biraz akışına bıraktım. Neler olacak hep beraber göreceğiz.
Kutay, sevgili Kutay diyordu ki gezi vlogu ve TV programı. Hangisinin hangi yönlerini seviyorsun? Şimdi tabii televizyon bilmeyenleriniz olabilir. Biz bu yaz TRT Belgesel'de yayınlanan Tatilimi Planla diye bir programı sunuculuğunu yaptım. Çekimini yaptık. 13 bölüm gittik, çektik, geldik. O yüzden böyle bir ilk TV macerama orada başladım diyebilirim. Bakalım sonra hangi programlar neler gelecek ben de bilmiyorum ya da gelecek mi? Şimdi gezi programıyla televizyon aslında hani YouTube olarak bakalım. YouTube'la televizyon çok farklı mecralar. Televizyonda özellikle ben hani TRT'de yaptım. Zaten televizyon yayınlanacak programın sınırlarını çiziyor. Dışına çıkamıyorsun. Yani konsept, her şey belli. Çekim açısından çekim bilmem neye kadar her şey belli. O yüzden bir oyun alanım yok YouTube'a kıyasladığımda. Üzerine yönetmen geliyor, üzerine senaryo geliyor, üzerine işte çekim süreleri, bir sürü bir şey geldiği zaman zor bir süreç. Kolay değil. Hani biz işte siz belki izlerken hani iki kişi olarak izliyorsunuz. Hani hemen böyle işte 30 dakikada biten program gibi görebiliyorsunuz ama bir programı biz yaklaşık 4 günde çekiyoruz ve 13 kişi çalışıyor o ekipte. Hani bunun kurgucusu, bilmem ne, senaristi, yapımcısı onlar ayrı. Sadece sette 13 kişi, çok büyük bir emek var. Tabii <laughs> YouTube'la televizyonu kıyasladığın zaman YouTube çok daha rahat. YouTube'da tamamen oyun alanı sana ait. İstediğin görüntüyü alıyorsun, istediğin şeyi çekiyorsun, istediğini söyleyebiliyorsun. Kanalının özelinde istediğin şeyi söyleyebiliyorsun. O yüzden hani YouTube'daki gezi videolarımda çok daha rahattım. Televizyonda yarın böyle bir proje gelir. Biraz daha hani en azından televizyonun kendi istekleri doğrultusunda giden ama biraz daha böyle tarihi, kültürü, eğlenceyi konuşabileceğimiz bir program olur. Daha rahat olur diye düşünüyorum en azından senaryo dışına çıkınca ama YouTube daha rahat benim için. YouTube gerçekten rahattı. TRT ile devam mı diyor Püsküllüoğlu. Kahve ve YouTube'a devam mı? Yani TRT'ye mi devam yoksa kahve ve YouTube'a mı? Şunu <laughs> netleştirelim. Ben yazın TRT çekimlerine de kahve satışını durdurmadım. Sağ olsun arkadaşlarımız kahveleri sipariş verenlere hazırlayıp göndermeye, kavurmaya devam ettiler ben burada olmasam bile. Ki çekim aralarında geldiğimde ben de ilgilenmeye çalıştım. Ama o çekimler bitti, döndük ve artık bundan sonra ofisimizde gene ekibimizle kahvelerimizi hazırlayıp göndermeye, işte her gün kontrol etmeye devam ediyoruz, kahve kavurmaya. O iş bitmedi. YouTube zaten televizyondan dolayı uzunca bir süre dedim ya, hani çok uzun solukluydu, böyle 3 ay boyunca hani bir sürü çekimler, uzun süreçler bitti. Çekimler bitip dönünce tekrar YouTube'a başladım. İşte Bolu videosu oldu. İşte Volkswagen'le çalıştık. Yeni firmalarla pazarlık aşamasındayız. Eğer böyle anlaşabilirsem yeni güzel videolarla devam edeceğiz. Olmasa bile. Ben zaten bundan önce de hiç kimseyle çalışmıyordum. Kendi başıma gidiyordum. Olmasa bile gezilere devam edeceğiz. Şimdilik önümde sadece YouTube gözüküyor. Yarın televizyon olur olmaz bilmiyorum. Ama bu arada kahve her türlü devam ediyor. Ben televizyonda da olsam, burada da olsam kahve durmadan devam edecek. Biz yazdan sonra bu şeyi yaşadıktan sonra ekibimizi daha güçlendirdik. Burada kendimiz bütün organizasyonu ben olmasam bile yapabilecek hale getirdik. O yüzden bunlar devam ediyor. Şimdi tabii böyle bir hayat koşturmacasında Biraz kitap okuyor muyuz? Bu da önemli. Hani kitap okuyor muyuz derken şey gibi olmasın ya, böyle işte kitap okuyun falan. Hani böyle tipler var ya, hani sana böyle üst notadan konuş. Okuyor musun kitabını falan? Hayır ya, kitap okumak su içmek gibi çok doğal bir şey. Farklı bir dünyayı, farklı bir hikayeyi, farklı bir bakış açısını edinebileceğin en iyi şey. Sadece YouTube'dan, Netflix'ten ya da bir dizi izleyerek bir bakış açısı kazanamayız. Bunları da okumamız lazım. Nihan sormuş, demiş ki hangi kitapları okuyorsun bu süreçte veya neler okudun gibi bir soruydu. Ben bu aralar çok kitap okuyamıyorum. Evet, <laughs> doğruyu söyleyeceğim size. Yalan söyleyecek halim yok. Burada sohbet ediyoruz. Çok fazla kitap okuyamıyorum. Çünkü kafamın içi çok dolu. Yani böyle oturduğum zaman hani kahve işi bir yandan, YouTube'da yeni planlar, kimle ne yapacağız, yarın ne olacak, hani böyle bir kafamın içi dolu. Bazen şey oluyor, hani böyle filmlerde olur böyle. Adam suda boğulurken son anda suyun üstüne çıkar böyle <gasps> diye nefes alır ya. <laughs> Onun gibi hallerde yakalıyorum bazen evde veya ofiste kendimi. Kafamın içi çok dolu. O yüzden bu kafayla da kitap okunmuyor. Alıyorum kitabı elime. Size de oluyordur büyük ihtimalle. Böyle açıyorsun, okumaya başlıyorsun. Bir bakıyorum ki son 10 dakikadır aynı sayfadayım. Aynı yeri 8. defa okuyorum ve bunu 8. defa okuduğumdan farkında bile değilim. Çünkü kafam çok başka yerde. Şimdi bu kafayla da hani ne okuyabilirsin? Çok fazla bir şey okuyamazsın. Son zamanlarda okuduğum, hoşuma giden kitaplardan bir tanesi, yazın okuyup bitirdim. Orhan Bahtiyar'ın yazdığı Muhsin Ertuğrul'u yazdığı kitabı. Çok hoş bir kitap. Hani Türkiye'de tiyatronun, batıya dönük tiyatronun gelişi, belli bir zamanda sadece Türkiye'de film çeken tek yönetmen olması. Muhsin Ertuğrul'un hayatını çok güzel yazmış Orhan Bahtiyar. Buradan tebrik edeyim. Onu keyifle bitirdim. Daha önce de Vecihi Hürkuş'un kitabını, videolarda anlatmış mıydım ben bunu size? Onu bir çırpıda bitirmiştim. Hani Türkiye'de Vecihi Hürkuş gibi, Vecihi gibi bir karakter, bir süper kahraman. Bakın yani hiçbir abartma yok. Tam bir süper kahraman varken biz bunu nasıl tanımamışız? Nasıl bir işte Tatlı Hayatlar filmi miydi? Orada Şener Şen'in oynadığını, uçakla gelen böyle eve giriyordu falan. Oradaki kişi olarak kalmış Vecihi bizde. Ona şaşırdım. Bir yandan da utandım. Ben keyifle okudum. Muhsin Ertuğrul'u okudum. Şimdi de şey okuyorum. Kancayı Atmak diye bir kitap. Eğer sosyal medya ile ilgileniyorsanız veya işte dijital ortamlarda içerik üretiyorsanız Kancayı Atmak çok önemli noktaları size fark etmenizi sağlıyor. Bakın hani çok fazla bilgi veriyor mu? Bilgi konusunda bir şey diyemeyeceğim. Zaten aslında bildiğimiz şeyler. Böyle hani bazı bilgiler vardır. Aslında biliyorsundur ama biri öyle güzel bir cümleyle söyler ki oh, lan evet bu o, lan cuk oturdu moduna girersin. Kitap öyle bir kitap. Eğer siz de YouTube'la, sosyal medyayla, Instagram'da içerik üretimiyle ilgileniyorsanız o Kancayı Atmak kitabına bakabilirsiniz. Keyifli.
İbrahim demiş ki gezilerin insan psikolojisine olan etkisi. <laughs> İnsanlara büyük güzel bir etkisi olduğunu biliyorum ama gezilerin bana çok öyle bir etkisi yok. Çünkü lan adam geziyor ne diyor şimdi diyeceksiniz. Şöyle bir şey var. Daha önce de bundan bahsettim. Ben seyahate çıktığım zaman kafamın içi full dolu oluyor. Çünkü gidilecek yer, kalınacak yer, çekim günleri, nerede ne çekeceğiz, ulaşım nasıl olacak? O kadar dolu ki burada bunu çektik mi? Hadi gidelim orada işte insert toplayalım, drone'u çıkaralım, anlatacaklarımı anlattım mı, kurguya göre gidiyor muyum, bu görüntü oldu mu? Aman tanrım. En son işte Buket'le Sinop'u çekmeye gittiğimizde düşünün 2-3 gün boyunca çekim yaptık. Yani ikinci günde ya biz bir çay kahve içmeye oturabildik mi falan dedim ben. Hani böyle oturup çay içtik. Yorucu geçiyor. Bazen şey istiyorum ya, kamerayı almadan böyle sadece gezeyim, birileri bir şey anlatsın. Hiç kimseye bir şey anlatmayayım. Sadece dinleyeyim falan böyle işte. Oturalım bir yerde yemek yiyelim. Bizi böyle <laughs> takıcı tukacı halıcıya götürsünler. Turistleri götürdükleri gibi. İstiyorum ya. Böyle şeyler istiyorum bazen. Ama olmuyor. Olmaz da bak ben net olarak söyleyeyim. Bu <laughs> mesleki deformasyon. Hiçbir şey olmasa telefonu çıkarır çekerim. Böyle bir sıkıntımız var ama gezmek tabii ki çok farklı bir bakış açısı katıyor. Güzel bir şey. Uzaklaşıyorsunuz. İşte gezemiyorsan bilgisayar oyunu oynuyorsun. Seviyorsan ya da. Hani bilgisayar oyunu da o anki dünyadan, kafanın içinden seni uzaklaştırıyor. Gezi de öyle. Bir yere gittiğin zaman hani orayı öğrenmek, oranın kültürünü, yemeğini, insanını tanımak için farklı şeyler görüyorsun. Ve o da seni sıkıntılı, yoğun geçen hayatından bir tık uzaklaştıran bir kalem. Güzel bir şey. Gezmek güzel. <laughs> Demiş ki 100K, 100 bin. K bin olarak yani böyle 100K, 20K görüyorsunuz, o K bin aslında. 100 bin abone plaketi konuş. <laughs> Baştan okuyorum soruyu. 100 bin abone okuyamadım ya. <laughs> Hazırım. 100 bin abone plaketi almak istiyor musun? Çok güzel bir soru. 100 bin abone olmak. Ya şunu netleştirelim. Aslında bu soruyu şöyle değiştiriyorum. YouTube'da veya sosyal medyada başarı nedir? Bazı yerlere gidiyoruz. Başka içerik üreticileri, tanımadığım insanlarla görüşüyorum. İşte merhaba merhaba işte adın Ahmet Mehmet ya işte kaç abonem var? İlk soru. Kaç abonem var? İnsanlar ne yazık ki başarıyı şey olarak konumlandırıyor. Kaç abonem var? Ne kadar para kazanıyorsun? Hani bu tabii birbiriyle bağlantılı sonuçta. Abone sayınla gelirin de değişiyor. Ama YouTube'a içerik üretenlerde gördüğüm en büyük hatalardan bir tanesi de bu. Başarının gerçekten abone sayısıyla geleceğine inanmak. Amacınız sadece para kazanmaksa, yani YouTube'da çok para var abi ben giriyorum video çekeceğim diyorsanız, evet, başarı sizin için para kazanmaktır. Kabul eder, saygı duyarım. Buna lafım yok. Ama benim için başarı istediğim insanların hayatına dokunabilmek, istediğim kişilerin ya Mert çok güzel içerikler üretiyor diyebilmesini sağlamaktı. Ben eğer amacım abone sayımı arttırmak, çok izlenmek olsaydı ben tarihle, kültürle, seyahatle, ara görüntüyle, drone'la başlar mıydım? Yani bir Amerika seyahatine ayıracağım parayı iPhone çekilişi yapardım. Milli Piyango'nun yasal çekiliş parasını ödeyerek.
Yani 2 iPhone, bir PlayStation verseydim büyük ihtimalle şimdiki abone sayımın çok daha fazlasına sahip olurdum. Ama kimler olurdu? Ben başarı için kimleri hedefledim? Yani burada kimleri hedeflediğiniz çok önemli. Lütfen bunu atlamayın. Ben başarıda 100.000 abone olmayı hedeflemedim. Ben 20.000 abonem varken Canon Türkiye Deneyim Merkezi'nde eğitim vermiş bir insanım. Canon'un bir sürü 100.000, 200.000 milyon takipçili insanları orada eğitim verdirme imkanı yok muydu? Vardı. Ya da ben 50.000 abonem varken TRT belgeselde içerik üretmiş bir adamım. Bu benim için çok büyük bir başarıdır. Bakın hani programın konseptini anlatmıyorum. Veya programın şeklini değil. Yani bir yere gelebiliyorsun ve gerçekten takip etmesini istediğin insanların seni fark ettiğini görüyorsun. Benim için başarı bu. Benim için başarı hiçbir zaman 100.000 abone plaketini alıp işte 100.000 abone oldum demek değil. Tabii ki olsam güzel bir şey ama olmasam hiçbir şekilde üzülmem. 4 senedir 100.000 abone olmak için uğraşmadım bile. O yüzden benim için başarı 100.000 abone değil, 3 tane 5 tane seven dostumuza kendi meramımı anlatabilmek, muhabbet edebilmek, onların keyifle izleyebileceği içerikleri üretebilmek. Ay, ay, içerik dedim de geçen sefer bundan bir önceki videoda işte iPhone 13'ün Türkiye'de hiç bahsedilmeyen özelliği diye bir video çektim yine burada oturup. Böyle aklıma geldi ya, dikkatimi çekti. Aslında vardı aklımda da paylaşmak istedim. Hani sonuçta benim YouTube kanalım. Ben kendi tarzımda şeyler paylaşıyorum. İstediğimi paylaşıyorum. Bazıları şey olarak ya ne kadar saçma konuşuyorsun. Ya boş konuşuyorsun. Ya şimdi bakın. Hayatımda büyük ihtimalle hani bir şey paylaşamayacağım insanların veya benim hiçbir videoma yorum yapmamış, hiçbir videoma yorum yapmamış, sadece izlemiş veya izlememiş onu da bile bilmiyorum. Bu videoyu görünce yorum yazması. Algoritma ve YouTube açısından işime gelir. Siz aslında beğenmediğinizi söyleyerek bana fayda sağlıyorsunuz. Çok güzel bir fayda sağlıyorsunuz. Çünkü bir yorum yazıyorsunuz. Bir videoya etkileşim üretiyorsunuz. Eğer sevmediğiniz birine veya bir içeriğe hani ya çok kötü olmuş tırt mırt yazıp hani onu üzdüğünü zannediyorsanız <laughs> yanılıyorsunuz. Bu bir. Ona faydanız var. Çünkü etkileşim yaratıyorsunuz. Ama ben artık umursamıyorum. Sonuçta isteyen istediğini izleyebilir, izlemeyebilir. Zebilyon tane içerik üreticisi var. Ben işte neydi adamın adı? Jim Rohn. Adamın adını bilmiyordum. Çok güzel bir lafı var. Diyor ki gereksiz sesleri hayatınızda kısın. Böylelikle diyor sizin işinize yarayabilecek sesleri duymaya daha çok vakit kazanırsınız. Ben o moddayım. Beğenmiyorsanız üzgünüm, yapabileceğim bir şey yok. Kanal bu. Son bir muhabbeti daha konuşalım. Öyle bitirelim. Öyle sohbet olsun istedim bugün. Hakikaten biraz daha podcast tadında belki bu videolar ama ya sizle bir şeyleri paylaşmak istiyorum. Tamam, gezi çok güzel. Gezeceğiz. Mesela ne gezi planı var onu söyleyeyim işte. Bir Bursa planım var. Bir Çanakkale planım var. Bir Çorum planım var. Biraz Hititlerin peşinde koşacağız Buket'le. Belki bir Doğu, Güneydoğu oralarda bir yerler. Hani bilmiyorum, hepsinin planları, rotaları, işte konuşmaları, iletişimleri hala onun halindeyiz. Hani iletişim halindeyiz insanlarla ama tarihi belli değil. Şimdi o olana kadar da kenara çekilip oturmak istemiyorum. Sizle biraz muhabbet etmek istiyorum. O yüzden böyle videolar yayınlayacağım. Kafama, hoşuma giden konuları yayınlayacağım yani.
Diyor ki İstanbul'dan <laughs> kurtulma planım var mı abi demiş. Geziperest diye birisi. İsmi yazmıyordu, o yüzden böyle şey yaptım. İstanbul'dan kurtulma planım yok. Yani isteğim var ama planım yok. Hani ben de tabii ki isterim bu kadar büyük bir metropolde kaybolmayı ister miyim? İstemem. İsterim dedim, yanlış oldu. Hani mesela işte Bolu'da gidip çok rahat oturuyorum. Kuş sesleri, sakin, arabamı atlıyorum. 10 dakikada istediğim mağazadan, istediğim yerden, istediğim şeyi alıp evime gidebiliyorum. Sessiz, sakin, huzur içerisindeyim. Ama yani işler İstanbul'da, ofis İstanbul'da, dostlarım, sosyal çevrem, arkadaşlarım, her şey buradayken benim bunları bırakıp gitmem tam olarak Ferrari'sini satan bilge mantığında olacak. Ve şu an o modda değilim. Şu an daha çok çalışmak, daha fazla içerik üretmek, daha yararlı işler yapmak peşindeyken hani İstanbul'dan kaçıp gitmek benim için ne yazık ki zor. Kaçıp gidene, işini başka yerde kuranabilen saygım sonsuz ama ben onu yapamam. Hani bir planım yok. Ben şu an burada mutluyum. İsteğim var mı? <laughs> Tabii ki var. Bu arada biz 18 dakikaya yakın konuşmuşuz ha. Çok iyi. Kesmeden. Temiz. Kendinize iyi bakın. Başka videoda tekrar görüşeceğiz. Kapatmadınız mı hala abi? Kapatabilirsiniz. Video bitti. <laughs>